<sighs> Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Merhaba gençler. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber 15 like geldiğinde soru cevap serimize soru cevap videomuzu yapacağız demiştik. Ve 15 like geldi. Yani desteğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalım biraz aktifliğe yükselmiş doğru. Yani bir tane shorts videosu attım. O nasıl böyle hala izlendi hiçbir fikrim yok. Hani 230 görüntülenme almış abi, ben ona çok şaşırdım. Edit yapmıştım kendi kendime. Dedim madem yapmışım boşa gitmesin dedim. Yolladım YouTube'a. Baktım <laughs> viral olmuş anasını satayım. <laughs> Oğlum çok iyiydi. Neyse velhasıl. Yani biraz kanalımız aktifliğe doğru ilerliyor. Cidden böyle devam edersek çok güzel yerlere ilerleyeceğiz inşallah. Şimdi fazla uzatmadan sorularımıza geçelim.
Hanımefendi ben deliyim.
Birinci soru. Boyun kaç? Benim boyum 1.63 gençler. Evet. <laughs> Biraz kısa mıyım ya sizce? Gençler kısa mıyım? Dur bir ayağa kalkayım. Gençler! Babaley! Kısa mıyım? Ben annemle aynı boydayım lan. Babamla da aynı şekilde. Ben 1.63'üm. İkinci soru. Kendini geliştirmek için neler yaparsın? Kendimi geliştirmek için spora giderim. Ya da böyle masa başı yapabileceğim işler tarzında böyle araştırmalar falan yaparım. Çünkü ben bilgisayarı aldığım anda direkt böyle internetten nasıl kolay para kazanılabilir adında böyle bir çalışma falan yapacağım. Yani hayal gücüm çok karışık benim ya. Anlatma, anlat anlat bitmez. O yüzden o yüzden özet geçtim. Yani özeti böyleydi. <laughs> Üçüncü soru. Anaokul Cumhuriyet Anaokulu. İlkokul Cumhuriyet İlkokulu. Ortaokul 5. ve 6. sınıflar Cumhuriyet Ortaokulu. 7. ve 8. sınıflar 50. yıl Ortaokulu. Liseyi ben şeye düşünüyorum. Bilim Teknik Koleji'ne düşünüyorum. Ama açıktan da okuyabilirim. Belli değil. Şu an daha yaz ayındayız. Yani ne yapacağım belli olmaz. Öyle. Hiçbir arkadaşına yok oyuna girmeyeceğim deyip tek başına girdin mi? Çok girdim. Çünkü ben böyle bazen canım çok sıkıldığında arkadaşlarla hiç oynayasım gelmediğinde tek başıma giriyorum. Tek başıma bazen böyle girmeyi tercih ederim. Bence tek başına girmek daha güzel. Beşinci sorumuz, bir yıldır ortalıkta yoktun. Bu sene içerisinde neler yaptın? Dediğim gibi yani böyle internette nasıl böyle güzel para kazanabiliriz, şey yapabiliriz. Yani böyle e-ticaret işlerine girdim diyelim ya. Masa başı iş yapacağım yani, öyle diyeyim. Bir yıl içerisinde o konuda kendimi geliştirdim. Spor yapıyorum. Kendim böyle daha böyle kas kütleli bir şey yapmaya çalışıyorum. Kütlem olsun, vücut yapım olsun dedim. Öyle yani.
Altıncı soru. Yaşın kaç? Benim yaşım 15. 28 Haziran 2010 doğumluyum ve 15 yaşındayım. Yedinci soru. Kaç santim? Sekizinci soru. En sevdiğin kişi? Şimdi arkadaşlar arasından mı yoksa aile arasından mı? Ben arkadaşlar arasından söyleyeyim. Birinci ol, yani arkadaşlar arasında Eyüp ile Ali var. Eyüp ile Ali benim arkadaşım, yani samimi olduğum dostlarımdan biri. Ama can dostum diyorsanız benim can dostum Samet'tir. Kardeşim benim. Seviliyorsun kral. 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 Dokuzuncu soru. Hangi YouTuber'ı daha çok seviyorsun? Mavi Slime'lı Oğuz Aslan. <laughs> Eskilerin YouTuber'ı. Eskilerin oldların YouTuber'ı. <laughs> Hala da Botlu Survivor içeriği üretiyorlar ve ben hala da onları izliyorum. Hem de severek. Neden YouTube? Öyle. <laughs> Neden mi YouTube? Öylesine ya. Ben böyle video çekerek ne bileyim böyle sizinle böyle samimiyet kurmayı ben çok seviyorum. Oyun oynarken şey yaparken böyle sohbet etmek benim hoşuma gidiyor. Bir de bunu kayıt alıp YouTube'a atmak bambaşka bir şey. Yani güzel oluyor yani, hoşuma gidiyor. 11. soru. Ünlü olacak mısın? Gidişata göre belki böyle YouTuber olursak neden olmuyor? Düşünsenize gençler, böyle 1,5 milyon aboneliyim böyle. Diyorum merhaba gençler, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Samet'in annesini topundan.
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
13. soru. En sevdiğin bilgisayar oyunlarını sırala. Birinci olarak Valorant, ikinci olarak Minecraft, üçüncü olarak GTA 5. CS2 var pardon. CS2 de güzel. Yani Counter Strike 2. CSGO oynamadım hiç. Oynamayı düşünmüyorum CS2 varken. 14. soru. Örnek aldığın biri var mı? Örnek aldığım biri değil, iki kişi var. Birincisi Erkan Kolcu, birisi de Görkem Karaslan. Erkan Kolcu'yu ben kariyer açısından örnek almayı planlıyorum. Görkem Karaslan'ı da fiziksel açıdan örnek almayı planlıyorum. Yani Görkem Karaslan gibi biri olacağım, karizmatik olacağım ve iş konusunda da disiplin konusunda da Erkan Kolcu gibi olacağım. Hedeflerim bu. Yani bu ikisini örnek alıyorum ben. 15. soru. Müzik tarzın. Benim müzik tarzım kafama göre yani kulağıma ne hoş gelirse onu dilerim bro ben yani. <laughs> Oğlum benim şive kaydı he. <laughs> 16. soru. Hava durumu nasıl?
Bak bak bak, buzu götüme sokacağım, az kaldı. Az. Heh. Yazmış. Yazı sikeyim.
Yanıyoruz baba, yanıyoruz. Ay götümden terler akıyor resmen. Az önce telefon uyarı verdikçe telefon çok fazla ısınmış diye, kameranızı kapatın diye. Benim odam şu an var ya cehennem sıcağı. Ona rağmen gelip burada video çekiyorum lan. Kıymetimi bil. Şimdi Discord'dan da soranlar olmuş. Önceki 16 soru okudum Instagram'dan da. Şimdi Discord'dan 4 tane soru var. Ondan sonra bitireceğiz. Şimdi soru 1. Neden bu işe başladın? Cevabını verdik. Aynısının cevabını verdik. Soru 2. Hedefin ne? Hedefim zaten şey ya, masa başında oturduğun yerden para kazanmak. Yani bilgisayardan 3-5 kuruş böyle, yani 3-5 saatimi verip böyle yüz binlerce para kazanmak da hedefim. Yani böyle bilgisayar üzerinden yapacağım.
Oğlum sakin ol lan.
Yani ben böyle gidip öğretmen olmayacağım. Yok ben öğretmen olacağım. 30 bin 40 bin maaş alacağım. Sanki 30 bin 40 bin alınca götmene giriyor. Zaten 30 bin 40 bin alsam ben zaten ülkede geçinilmiyor artık. 30 bin 40 bine boş az geliyor yani. Yani dediğim gibi ben masa başı iş yaparak kendi hayatımı kurtarmaya çalışacağım. Kendime ait bir evim olacak, arabam olacak. Yani hedeflerim bu çoğunlukla. Kendi ailemi kurtaracağım ben de. Ben bu kiradaki evi ebesin amına sokacağım. Soru 3. İleride başka tür videolar gelir mi? İleride başka tür videolar bu kanala gelmez. Bu kanal neden gelmez şimdi size söyleyeyim. Çünkü ben bu kanala sadece Minecraft'la devam edeceğim. Ama başka kanallar açıp oradan devam ettirebiliriz. Biraz büyüyelim. Kanalı biraz büyüteyim. <laughs> Ben gene de açarım kanalı. Yüklerim video. Siz izlersiniz izlemezsiniz bilmiyorum ama. Vlog kanalım var. Şu an hazırda vlog kanalım var. Ekrana şu an koymuşumdur. Aha da buraya. Ama video atmıyorum ya. Ben bir kere ilk vlog diye bir video atmıştım geçen sene. Öyle bir vlog atmıştım. O günden beri kanala bir daha tekrar yüklemedim. Zaten o videoda şey yemiş, telif yemiş nedense, hiçbir fikrim yok. Belki şey açarım. Farklı oyunlar dene falan filan diyorsanız EFELİO Games adına bir kanal açarım. Belki duyurusunu da yaparım. Bu hele bir bilgisayar elime geçsin beyler var ya, benim yapamayacağım iş yok be. Benim yapamayacağım iş yoktur kardeşim. Oyundan tut, şeyinden tut, meslek haricinden tut. Ben bu kamerayı düzelteyim biraz. Kariyer açısından tut falan filan, yani bir bilgisayar gelsin ben hayatımı kurtaracağım yani, öyle diyeyim size. Şimdi son sorumuz. Soru 4. Takipçilerle video gelir mi? Takipçilerle video gelir. Neden gelmesin? Hoş da olur yani. Aternos'tan bir sunucu açar böyle, herkesi çağırırım böyle, duyuru alırım. Arkadaşlar sunucu açtım bir gelin amına koyayım. Olabilir yani, takipçilerle video gelir. Neden gelmesin?
Evet gençler, sorularımız bu kadardı. Yani aklınızda kalan sorularınız varsa bana yorumlardan belirtirseniz çok sevinirim. Yani yorumlardan belirtirseniz cevap veririm bir de. Bir de bana yardım ederse çok sevinirim gençler ya. Bir sonraki video içeriğim ne olsun diye. Şu an bak size tek bir şey söyleyebilirim. Elimde telefon var. Telefondan Minecraft videosu çekebilirim. Ama biraz sıkıntılı olur. Yani sıkıntılı olur derken şöyle. Yani içerik kıtlığı var ya. Telefondan böyle fazla böyle yüksek bir kitleye hitap edemiyorsun. Yani belirli bir sayıda az bir kitle var. Telefondan video çekeyim mi yoksa başka türden mi yapayım? Başka bir yolla mı yapayım? Ne yapayım? Yoksa bilgisayar mı bekleyeceksiniz? Bilgisayar gelene kadar bu kanala farklı tür videolar mı atayım? Siz bana yorumlarda bir belirtin. Benim kafam bir toparlansın. Ona göre konuşur ederiz. Bu arada şimdi ben video kararını verirsem şöyle yapacağım. Önceki videoda dediğim gibi bu videoya 15 like gelirse bir videolarımızın devamı gelir. Bak mesela 5 gün önceydi, bir hafta önceydi videoyu attım. İlk başta böyle fazla izlenmedi. Sonra baktım bir anda kanal 16 like falan almış. Ben de videoyu şu an çekiyorum yani ve gönderiyorum. Elimden gelince hızlı bir şekilde çekip editleyip göndermeye çalışıyorum. Cidden benim editleme şeyi de sıkıntılı ya. CapCut editleyene kadar o iyi o. Yani dediğim gibi bana yardımcı olsa çok sevinirim. Neyse gençler, bugünlük videomuz bu kadar da aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına Discord ve Instagram adresimi koymaya çalışacağım. Önceki videoda koyamamıştım, hata vermişti. Nedenini de hiç bilmiyorum. Ya zaten o linki açıklamada bulamazsınız. Kanalımın hakkında kısmında var zaten. Ekrana şu an koymuşumdur büyük ihtimal. 15 like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki içeriğimiz ne olursa 15 like geldiğinde atarım yani öyle. Ama bana içerik önermeniz lazım yoksa ben başka türlü yapamam. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. Ananı sikeyim. Aa.